Cumhurbaşkanlığı Dönüşüm Ofisi Van'da gençlerle bir araya geldi. Farklı boyutlarıyla ekranlara yansıtmaya haberleri devam ediyoruz sevgili izleyiciler. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Doktor Ömer İleri, VanGölü T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Teknofest ile ilgili de açıklamalarda bulunan İleri, dünyada örnek alınacak bir organizasyon haline geldiğini söyledi.
Dışarıdaki gençler.
Cumhurbaşkanlığı Dönüşüm Ofisi Van'da gençlerle bir araya geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Doktor Ömer İleri, VanGölü T V mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
E, biz bu etkinlikleri aslında Türkiye'nin her yanında yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki öncelikli olarak e, e, bu bölgeden başladık. Ankara dışındaki ilk etkinliğimizi Şırnak'ta yaptık söz gelimi. Amacımız şu, gittiğimiz her yerde biz gençlerimize Türkiye'nin dijital geleceğinden bahsediyoruz. Türkiye'nin bu yolda nasıl ilerlediğinden, Türkiye'deki devlet aklının e, Türkiye'nin bu dijital geleceğini nasıl planladığından ve bu planları nasıl hayata geçirdiğinden bahsediyoruz. Çünkü hakikaten Türkiye bu anlamda çok büyük bir başarı hikayesi yazıyor. E, çok da önemli bir süreçten geçiyor. E, malum yani bundan sadece yirmi yıl kadar önce söz gelimi bizim savunma sanayimizin e, yerlilik oranı yüzde yirmi civarındaydı. Şu an için yüzde seksen. E, yani yerlilik oranı tek başına e, bu başarıyı ifade etmekte yeterli değil aslında. Yani bunun yanında çok ciddi, hakikaten dünyada tek örneği olan kavramlar, projeler hayata geçmeye başladı. E, biz gençlerimize bunları anlatıyoruz. Neden anlatıyoruz? Çünkü bilmelerini istiyoruz ki sıradan bir ülkede yaşamıyorlar. Bilmelerini istiyoruz ki önü çok açık bir ülkede yaşıyorlar. Bilmelerini istiyoruz ki dijitalleşme anlamında da çok iddialı bir ülkede yaşıyorlar. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yürüyüş tabii ki devam edecek, bu gelişme devam edecek ve biz de bunu gençlerimize paylaşmak istiyoruz. Onların bu anlamda geleceğe bakışlarını biraz daha e, gerçekçi hale getirmek istiyoruz.
Teknofest ile ilgili de açıklamalarda bulunan İleri, dünyada örnek alınacak bir organizasyon haline geldiğini söyledi.
Ben de Teknofest'in Türkiye'yi dolaşması gerektiğine inanıyorum. E, Teknofest, yani şöyle bir bilgi de vermek lazım. Geçen sene iki yüz bin başvuru aldı. Yani bizim e, şu an e, devlet aklının veya iş başındaki e, ehil kadroların diyeyim e, bu ülkeye yaptığı ciddi katkılardan biri de budur. E, Türkiye'nin gençliğinin e, bu anlamda iklimini değiştirdiler. E, teknoloji geliştirme kültürünü ve iklimini gençlere aşılamaya başladılar. Teknofest dünyada örnek gösterilecek bir organizasyon haline geldi.